Arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Geçen dersimizde splash screen'i görüntülemede kaldık. Bu dersimizde de artık CSS tarafına geçeceğiz. Daha keyiflenecek kodlamaya başlıyoruz. Ama ilk olarak şuradaki app icon ve app config'i alacağım. Nereye alıyorduk bunları? Şuradaki app icon'a. Şöyle bunları zaten Google Drive'da ben sunacağım size. Şuraya alıyorum arkadaşlar. Yes diyorum. Daha sonra splash kısmında splash'ı alıyorum bakın. Şöyle. SVG formatında. Buna da OK diyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra tabii görüntülememiz için şu kısımda solution'da bir rebuild yapmamız lazım projemizi. Tekrardan build edip yansımalarını etkinleşmesi gerekiyor. Bu kısmı görün diye arkadaşlar durdurmuyorum kaydı. Biz bütün klasörlerimizi bir nevi refreshledikten sonra tekrar çalıştıracağız emülatörümüzü ve size bahsetmiş olduğum kısmı aktarmaya çalışacağım tekrardan. Bunu yaptıktan sonra da fontlarımızı, imajlarımızı aktaracağız. Ve bunları aktardıktan sonra da artık app XAML dosyamızda renklerimizi, content page style'larımızı, yani content sayfa stillerimizi, navigation sayfasının stillerini, gridlerimizin stillerini merkezi bir şekilde oluşturacağız ki devamlı onu kullanacağız. Yani OOP mantığı dediğim nesne yönelimli mantığı bu projemizde her yönüyle tatbik edeceğiz. Evet, şimdi başarılı oldu. Ben tekrar projemi çalıştıracağım. Emülatörümüz de çalışsın. Bahsettiğim splash screen mantığını aktarmaya çalışalım.
Evet, şimdi uygulamamız başlarken ilk ekranımızdaki o splash mantığı ve uygulama ikonumuzun değiştiğini gözlemleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi splash screen'imiz YouTube simgesi şeklinde açılacak. Tabi açılan sayfada herhangi bir değişiklik yapmadığımız için herhangi bir şey görüntülemiyor olacağız. Evet arkadaşlar, telefonuma döndüm. Şöyle kaydırdığımızda şurada bizim YouTube Clone uygulamamızın simgesinin de attığımız SVG'nin formatını, yani o görsele dönüştüğünü gözlemliyoruz burada. Şimdi durduruyorum uygulamamı. Aynı zamanda emülatörü de kapatıyorum. Çünkü kodlama kısmına geçiyoruz artık. Peki ne yapacağız ilk aşamada? Ben bu kısımda size daha sonra vereceğim resimlerimi yükleyeceğim. İlk olarak resimleri yükleyerek başlayalım. Şöyle projemi açayım. Resimlerimizi nereye yükleyeceğiz? Resource kısmında. Şöyle kapatıyorum. İmaj kısmını alacağım onları. Dediğim gibi size vereceğim bu simgeleri. Şöyle geliyorum. Image. Yapıştırıyorum arkadaşlar bu kısmı. Onun dışında fontlarımız var. Fontlarımız şurada. Fire Sans fontlarımı alıyorum. Kopyalıyorum. Ve gelip projemde font kısmını arkadaşlar yapıştırıyorum onu da. Şöyle aldım. Son olarak şuradaki style'ları göreceksiniz. Ben bu stilleri, default stilleri siliyorum. Çünkü biz kodlayacağız kendimiz. Burayı siliyorum ve başlıyorum. Nereden başlayacağız? App XAML'dan. App XAML'ı açıyorum ve Application Resources kısmını, şurayı siliyorum arkadaşlar. Ve kendi Customize kısmımızda devam ediyor olalım.
Renklerimizi yapılandıralım ilk olarak. Şöyle yorum satırı da yapıyorum. Colors diyorum buraya. Ve yapılandırmamıza başlıyoruz. Ne kullanacağım? Color kullanacağım tabii ki. Color diyorum ve XK'imle oluşturuyorum. Ne diyeceğim ben buraya? Page. Şurada sanki bir hatamız mı var ya da niye bana otomatik vermedi? Ona bakacağım. Color dedim. Tamam. Daha sonra XK vererek buraya page, ha, doğru, ilk kez veriyoruz tabi. Background, şöyle küçük harfle yazalım. Ground color. Biz bu isimle çağıracağız artık bu tanımı. Ve bunu verdikten sonra kapatıyorum. Ve diyez de veriyorum arkadaşlar. Benim sayfa arka planım 26 26 26 siyah bir renk oluyor. Bunu verdikten sonra devam ediyorum renklerime. Yine color diyorum. Ve XK diyerek arkadaşlar yeni bir renk yapılandırma. Dark yani koyu rengim ne olacak? Dark color'ı tanımlıyorum buraya. Yine diyez diyorum ve burada 2F, 2F, 2F diyerek koyu rengimin de bu olmasını sağladım. Devam ediyorum. Color. Stillerimizi verirken bu da tam olarak ne yaptığımız daha iyi idrak edilecek. Açık renk arkadaşlar. Light color diyorum. CSS ile uğraşanlar biraz daha rahat anlar şu anki durumu. Buna da 97, 97, 97 gri açık bir renk tanımladım. Color'la devam etmek istiyorum. Yine X, K diyeceğim buraya. Ve şimdi de isimlendirme olarak dark yani koyu yazı rengi dark text color diyorum buna. Ve parantezimi kapadıktan sonra diyez 15 15 15 verdim. Bu da yazı tipi rengim. Koyu yazı tipi rengim. Bir tane de açık yazı tipi rengi tanımlayalım. K diyerek buraya da light text color tanımlıyorum.
Ve parantezimi, tag'imi kapattım. Buraya da yine F5, F5, F5 dedim. Şöyle kalemimizi de alalım arkadaşlar. Pen'i açayım. Burada yaptıklarımı da size her zamanki gibi daha net bir ifadeyle anlatmaya çalışayım. Yani bu kısımda ne yaptık? Biz colors dedik ve color'larda ben tanımlamalar yaptım. Ne dedim? Page sayfa arka plan rengimi bu tanımladım. Koyu renk olarak bunu, açık renk olarak bunu tanımladım. Koyu text color dedim. Yazı tipi koyu rengi, yazı tipi açık renk. Bu tanımları kullanacağım şimdi arkadaşlar. Geliyorum. Şuraya bir boşluk verelim. Burası color. Şöyle yapalım. Şunu tekrar şuraya aldım. Ve color'da, yani renklerden sonra artık stillerim kullanacağım. Arayüz için stillerimi yapılandıracağım. İlk olarak content page style diyorum. Artık stillerime geçtim arkadaşlar. Stil nasıl tanımlıyoruz burada? Onu da tag'imi açıp style diyorum. Ve target type, hedef tipi demek. Ne diyeceğim hedef tipi olarak? Content page. Ben bunu content page için kullanıyorum. Content page'lerimde bunu kullanacağım. Şuraya true diyorum. Çok buraları açıklamama gerek yok. Boğmak istemiyorum. Ana mantığa kod yazma gereksinimimize biraz daha yol açıyorum. Akışı olsun diye. Setter diyerek property şeklinde tanımlıyorum arkadaşlar. Şimdi diyorum ki navigation sayfasının navigation page has navigation bar. Yani benim navigasyon barım ne olacak? Value false diyorum. Bunun olmayacağını istiyorum yani. Daha sonra yine setter'la devam ediyorum. Property diyorum. Arka plan rengi, bakın burası önemli. Background color tanımlıyorum content page için. Value'su ne olacak? Buraya dikkat. Süslü parantez açıyorum ve diyorum ki static resource. Nereden alacağım ben bunu? Tabii ki page ground color'dan alacağım. Ve tag'imi kapattım. Yani ne yapmış oldum ben? Az önce tanımladığım şu arkadaşlar, page nereden geliyor background color? Buradan geliyor. Burada tanımladığım key olarak artık istediğim yerde bu tarzda value'larda kullanabiliyorum.
Yine setter'la devam ediyorum. Content page stillerimi veriyorum. Property diyerek bu sefer de padding'in olmayacağını belirteceğim. Padding diyorum ve value 0 verdiğimde ne demek arkadaşlar? Padding istemiyorum demek burada. Evet, 3 tane setter'la ben bunları tanımladım content page'imi. Şimdi navigation page'e geçiyorum. Hemen şuradan bir yorum satırı. Burası da navigation page diyorum. Style. Navigasyon sayfalarımın stili ne olacak? Tanımlarım başlıyor. Yine style etiketiyle açarak şöyle diyorum ki target type hangi obje için? Şöyle geldi zaten. Şuraya navigation page diyorum. Navigation page'imin apply'ine derived types, buna da true diyorum arkadaşlar. Ve buradaki etiketimi kapadım. Arasına girerek setter'la devam ediyorum. Buradaki stillerimi vereceğim. Ne yapıyordum? Ben property diyerek bar background rengi ne olacak? Boşluğumu verdim. Volume nereden gelsin? Bu sefer yine static resource yukarıda tanımladığım renklerden page background color'ı aldım buraya da. Yine setter'la tanımıma devam ediyorum. Property diyorum. Ve burada bar bu sefer yazı tipi rengi. Önce arka plan rengimi yaptım. Şimdi yazı tipi rengim ne olacak? Value diyerek bu sefer elle veriyorum. Bakın white diyorum. İstediğim rengi de verebilirim. Tanımlamama gerek yok ama tanımlar bizim işimize çok yarıyor. Setter property diyorum. Ve bu sefer arka plan rengi background color vereceğim. Yine value diyerek tırnaklar içerisinde bu sefer tanımladığım static resource kısmından çekeceğim. Ne diyeceğim bu sefer? Page background color. Bunu aldım buraya. Son olarak setter property içerisinde ikon renklerimi yapılandırıyorum. Icon color.
Ve burada value diyerek buna da white diyorum arkadaşlar. Bunu da manuel veriyorum. Bu şekilde tanımlamış oldum navigation sayfalarımda. Şimdi kullanacağım gridlerim olacak. Benim tablolama yapacağım vesaire. O gridler içinde şöyle gelip yine bir yorum satırı. Ne diyeceğim arkadaşlar? Grid style diyorum. Styles. Yorum satırımdan sonra yine tag olarak stil tagini açıp style deyip target type için bu sefer border seçeceğim tabi. Ve burada tagimi kapatıp araya işlemlerimi yapacağım. İlk olarak padding ve margin'in olmayacağını belirtmem için setter'ı kullanarak property diyorum ve padding diyorum. Value'sunu 0 vermeniz yeterli olmaması için kapadım. Margin'ime geçiyorum. Setter property margin değeri 0 arkadaşlar. Bunu da tanımladım. Olmamasını sağladım. Yine setter diyerek property, bu sefer de vertical options'ım ne olsun? Value'sunu şuradan fill diyorum. Yine horizontal options'ım setter property horizontal options value diyerek buna da fill diyorum. Evet, tanımlarım bu şekilde gridleriminde. Şimdi başka bir stilim Collection View. View'larımızın, yani kullanacağımız view'larımızın stilleri. Şöyle açıklama satırını yapıyorum ki aradığımızda neyi nerede bulacağımızı biliyoruz. Collection View Styles arkadaşlar. Yani ne demek? Ben bu elemanı kullandığım zaman default'ta nasıl olacak? Bunu çoğaltabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar sağlayabilirsiniz. Yine style diyorum. Buraya eklemeler de yapacağız tabii proje geliştikçe. Target type diyeceğim. Bu sefer ne kullanacağım ben? Collection View kullanacağım. Yani onun stillerini oluşturacağım söylüyorum. Apply Derived Types, yine true'yu veriyorum buraya. Ve tagimi kapatıp arada düşüneceğiniz gibi setter'larla oluşturacağım. Yine margin kısmı. Margin istemeyeceğim söylüyorum. Neyle söylüyorum? Value ile.
Itemların, yani kullanacağım itemların boyut stratejisi var. Onu da setter diyerek property item sizing strategy. Ben şimdilik burada ne kullanabilirim? Şöyle value dediğinizde seçenekler çıkar. Measure first item diyorum. Devam ediyorum. Yine setter diyerek property dedim. Vertical options, horizontal options yine fill. Vertical options'ın value'su fill seçiyorum. Ve gelip yine setter diyerek property horizontal options value arkadaşlar, bu da fill. Onun dışında ne olabilir? Arka plan renklerimiz. Setter property background color. Burada da yine value ile transparan seçeyim bunda. Transparan farklı olsun, görün siz de özelliklerini. Setter yine bir property'm. Ve bu sefer burada tabi collection view'larda biz default'ta gelen scroll bar, yani kaydırma çubukları ben istemiyorum arkadaşlar default'ta. O yüzden ben yatay ve dikey scroll barların nasıl yok edebilirim? Şöyle vertical scroll bar visibility, görünürlük yani. Value deyip buna never, hiçbir zaman yani kullanma demek. Yine setter property, yani özellik, horizontal scroll bar visibility. Bunu da arkadaşlar istemiyorum. Ve bakın default getirebilir. Her zaman getirebilir. Ve never, hiçbir zaman görünmez. Ben never'ı seçiyorum burada. Ve seçim modu arkadaşlar, onu da istemeyeceğim. Property dedim. Ve buraya selection, bakın item var. Ben modu kullanacağım şu an için. Value, buna da no one dersem bunu da yapılandırmış oldum. Evet, stillerimiz bu şekilde arkadaşlar. Yani çok zor değil. Sadece bir proje tecrübe edinmeniz gerekiyor. O yüzden ben çok ayrıntıya girmiyorum. Size tamamen yazarak, kodlayarak öğreneceğinizi taahhüt ediyorum arkadaşlar. Yani yaptığımız şey, ben burada color'ları tanımladım. Color XK diyerek tanım ismini tanımlıyorsun, yazıyorsun.
Ve tagler arasına da renklerimizi enjekte ediyoruz. Daha sonra Content Page Style etiketleri arasında önce hedef tipini seçiyoruz. Ne için yapacağım bunu? Content Page, Navigation Page, Border, Collection View. O yani objeyi seçiyorsun. Sonra property'lerle özellik. İşte padding'i 0 olsun. Arka plan rengi benim tanımladığım gelsin. Burada yine tanımladıklarınızı çağırmak için süslü parantez içinde static resource yazdıktan sonra tanımınızı çağırıyorsunuz. Elle vereceksiniz. Direkt tırnak içinde rengi belirtiyorsunuz zaten. Padding ve margin özelliklerini value 0 verdiğinizde olmayacağını. Daha sonra tabi scroll barlarında çağırıp property olarak never never yaptığımızı, işte seçim modunu da bu şekilde yapılandırdığımızı, stillerimizi böyle kullandığımızı bilelim. Şu an için yeterli arkadaşlar. Bu dersimize de ben stiller diyeceğim, style diyeceğim. Adım adım devam ediyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.